Merhaba arkadaşlar. Evet, Toyota Hybrid iki bin on dört model aracımızın far değişimini. Evet, cam suyu başlığını ilk önce çıkartmamız lazım. Şurada, şu gördüğünüz bölgede az önce çıkarttım ben. Çıkartırken biraz zorluk yaşadım. Siz de yaşayabilirsiniz. Şurada bir vida gibi plastik bir vida var. Plastik vidayı çıkarttıktan sonra bunu sağa, don-, sağa doğru çeviriyorsunuz. Ondan sonra yukarıya doğru çektiğiniz zaman bu çıkar. Çıkartmamızın sebebi de şurada bir tane, e, kapak var. O kapak, o kapağı çıkartmak için şöyle çekiyoruz. Şu kapağı çıkartmak için. Yoksa çıkmıyor kapak. Bu kapağı çıkarttıktan sonra içeride lambamız. Şimdi lambayı şöyle gördüğünüz takdirde, e, şurada bir deliği var lambanın. Şu bölgede. O deliğe şu tornavidayla birazcık ittiğiniz zaman aşağıya doğru lamba kendiliğinden çıkıyor. Çıktıktan sonra bu defa elimizi sokup lambayı çevirerek, e, sola doğru çevirerek çıkartıyoruz. Şimdi lambayı sola doğru çevirdikten sonra lambamız şu şekilde çıkıyor. Bunun giren yerleri var. Şimdi diğer lambamızı alıyoruz. Yeni lambamızı. Şöyle. Aynı şekilde lambamızı şuraya deliğine. Evet arkadaşlar, lambayı ondan sonra yuvasına taktıktan sonra sola doğru çeviriyorum. Yalnız lambanın aşağıya doğru olmasına dikkat edin. Aşağıya doğru e, olması lazım ki çevirdiğiniz zaman, e, pardon, yukarıya doğru olması lazım ki çevirdiğiniz zaman aşağıya doğru gelebilmesi için. Ki buradaki bu göster şunu, evet. Buradaki bu gördüğünüz gibi kablo başlığını takabilmek için kablo başlığını takma, takmak çok kolay. Yalnızca kablo başlığını tutuyorsunuz. Ee, ve dikkat edin, lambanın ucuna değmemeniz lazım. Bu eski lamba olduğu için ben değiyorum. Lambanın ucuna değmemeniz lazım. Şimdi başlığı taktıktan sonra taktıktan sonra arkadaşlar şöyle kablo yerine, kablo başlığı yerine giriyor. Tıklayarak giriyor. Ondan sonra bunu takıyoruz arkadaşlar. Kapağımızı kapağımızı taktıktan sonra diğer kapağımızı Cam suyu kapağımızı yani. Onu da tekrar sola doğru çevirerek olması lazım. Evet, sola doğru çevirerek ve şuradan ondan sonra plastik vidamızı da takarak işlemimiz bitiyor. Çok basit. Arkadaşlar şimdi sağ tarafa geldiğimiz zaman sağ taraf daha basit. Zaten burada e, silecek e, e, cam suyu başlığı olmadığı için direkt çıkartıyoruz. Çekelim içini. Şöyle. Yine tornavidamızı alıp şöyle örnek göstereyim. Tornavidamızı alıp o gördüğünüz kablo başlığının deliğini böyle aşağıya doğru iterek çok basit bir şekilde şu şekil çıkartmış bulunuyorum. Ondan sonra lambamızı tutarak bu defa sol tarafa çevirerek sol tarafa çevirdik lambamızı. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman eski lambamız çıkıyor.
Çalışıyor ama.
<laughs> Bir şey değil. Eski lambamız çıkıyor. Değiştiğimiz zaman lambalar arkadaşlar her zaman iki tanesini birden değişelim. Zaten diğeri yanmamıştı, çalışıyordu ama biz yine de ikinciyi değişiyoruz. Yeni lambanın şu ucuna dokunmayalım. Aynı şekilde yine takıyoruz lambamızı. Yine aşağıya doğru gelecek şekilde. Şöyle bak, orada yuvası var. Ee, yuva, yuvanın içine lambayı söküp sola doğru bu defa çevirerek
Ve aleykümselam.
Aleykümselam. Arkadaşlar sol tarafa çevirdik. Sol tarafa çevirdik. Şeyi göster, kablonun başlığını. Evet, kablonun başlığı şu kısım, alt kısımda. O alt başlığı lambanın içine takacağız. Çok basit bir şekilde takılıyor. Yalnızca kabloyu sokarak takabiliyorsunuz. Ve en son işlem kapak. Kapağımızı taktıktan sonra lambamızı değiştirdik arkadaşlar. Bu kadar basit.